MelŞah Mutfakta'dan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok nefis bir kurabiye tarifiyle karşınızdayım. Mandalina marmelatlı kurabiye. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen kurabiyemin yapım aşamasına geçelim. Bir paket margarin kullanacağım. Hemen yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Ardından bir adet yumurta ekliyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Bir su bardağı dolusu pudra şekerim var. Aynı şekilde ekliyorum. Evet, bir adet de vanilin ekliyorum. Ben burada toplamda altı buçuk su bardağı kadar, e, un kullandım ve kısım kısım ekliyorum unumu da. Hepsini bir anda eklemiyorum. Biraz yoğurduktan sonra kalan unumu da tekrardan ilave edeceğim. Evet, bir kısım unumu daha ilave ediyorum. Yine aynı şekilde tamamını kabın içerisine almayacağım. Böyle daha kolay ve daha pratik oluyor benim için. En son olarak unun tamamını ilave edip artık yoğurma işlemimi bitireceğim. Şu anda artık unumun tamamını boşalttım. Hepsini komple yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi zaten artık yavaş yavaş şeklini almaya başlıyor. Çok yumuşak bir hamur olduğu için kolay yoğruluyor. Ben burada özellikle silpatımın üzerine aldım. Hafif un ilave ediyorum. Bir miktar da bu şekilde yoğurmaya devam edeceğim. Ben burada hamuru iki parçaya ayırdım. Birazdan oklavayla açacağım. Benim için daha pratik olacak. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Burada özellikle hamurun üzerine çok fazla bastırmıyoruz. Buna çok dikkat edelim. Ee, özellikle çatlamaması için böyle özen gösteriyorum. Zaten çok fazla açmayacağım. Bu kadar yeterli olacaktır. Benim elimde şöyle bir aparat var. Özellikle bu şekli vermek istedim ama dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Şöyle kare kare şekiller veriyorum. Bir pasta kazıyıcısı yardımıyla gördüğünüz gibi çok dikkat ederek kenarlarından fazlalıklarını alıyorum. Hamur çok hassas olduğu için çok dikkat etmek gerekiyor gerçekten. Evet, bu şekilde hepsini dizdim gördüğünüz gibi. Biraz önce kurabiyemin alt tabanını hazırlamıştım. Şimdi sıra geldi üst tabanını hazırlamaya. Yine aynı şekilde açıyorum ama burada biraz farklı olmasını istediğim için şöyle bir nihale kullanmayı tercih ettim. Hafif üzerine bastırarak hamura bu şekli vermeye çalışıyorum. Sonrasında yine aynı aparatı kullanıyorum.
Dilerseniz nihale kullanmaya da bilirsiniz. Hiç fark etmiyor. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Burada da bir çatal yardımıyla zedelemeden çıkartıyorum gördüğünüz gibi. Ben burada marmelatlı bir kurabiye yapacağım için özellikle üst kısmının ortasında böyle bir yuvarlak çizikler oluşturuyorum. Kurabiyelerimi daha önceden yüz yetmiş derecede ısınmış olan fırınıma gönderdim. Yaklaşık olarak altı yedi dakikada pişti. Piştikten sonra da üst kısımlarını bu şekilde gördüğünüz gibi pudra şekerine buluyorum. Ben burada özellikle mandalina marmelatı kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz farklı marmelatlar ya da reçeller tercih edebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Evet, kurabiyemin alt tabanını aldım. Şöyle hafif marmelatımı koyuyorum. Eşit bir şekilde yerleştirmeye çalışıyorum. Ardından da üst tabanını alıp yerleştiriyorum ve orta kısmına da daha yoğun bir marmelat koyuyorum. Gerçekten çok güzel bir kurabiye oldu. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Daha farklı videolarda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.